Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Skyblock göstereyim. Evet, Skyblock. Hemen biraz ağaç keselim. Klasik. Sandık yerine direkt böyle koymuşlar. Hiç sıfır komut kullandığı söyleniliyor yani. %100 doğal Minecraft deniliyor. Mod falan da yok. Baktım. Çubuk. Hemen bir tane kılıç falan da yapalım. Çünkü yaratıklar var. Var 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 var. Neyse, boş yapmayacağım. Wooden spear. Bir tane de tahta kılıç yapabiliyorum. Ak yapayım. Lazım olur. Bunu elimle de kırarım. Yaprakları falan kıralım hep. Tüm yaprakları kıralım. Hadi, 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 hadi. Evet, kazmamızla. Zaten burası kilitli olduğu için buraya gitme ihtimal. Değil mi? Evet. Ya buraya geliyorum ya da buraya geliyorum. Tamam. Bir tane çubuğa ihtiyacım var. Bunu da yapayım şuradan hemen. Hadi. Şunu da alalım. Hemen şuradan wooden spear alalım. Bunlar güzel bak. Watcha! Evet, buna watcha atabiliriz arkadaşlar.
Bakın. Tahta kılıçla vaça atacağım. Vaça! Bir dakika, olmadı. Vaça! Ananı. Envanteri koru açık mı? Hay. Envanteri koru. Tamam. Açabilirsiniz denmişti açıklamada. Lan <laughs> burası 00 olarak Suni. Benim adım niye Suni lan? Neyse, adımı AK yaparım, onda sorun yok. Çapaya gerek yok. Çok mantıksız. Hadi. Lan dur. Bak şöyle girsem bile. Ya illa böyle bir yere atıyor yani. Şunu aslında kırıp yok olmaz ki. Dönüştürülmüş demir bu. Direkt tahta balta yapayım. Ya bunlar kırılana kadar kullanacağım ya. Değerlendirmek istiyorum. Çünkü burada yapabildiklerim sınırlı. He? Geldi benim zamanım. Niye mi gece yaptım? Söyleyeyim hemen. Çünkü demir elde etmek istiyorum. Ve demiri de zombilerden çıkarabilirim. Ama bu çok düşük bir şans. %7 yani. Trilyonda bir ihtimalle olan şeyler de var ama. Aha, demir tuzak kapım oldu. Ama bunun yeri burası şimdi. Bunu almak yasak denmişti. Tam bunu almıyoruz o zaman. Burada bir tane sınırsız su kaynağımız var. Dizmek istiyorum bunları. Mesela şunu şuraya koyabilirim. Güzel durdu.
Hop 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 hop. Uzaklaşayım ki doğsun bunlar. Uzaklaşınca doğuyorlar bir de biliyorum ben. Ya. Creeper falan geldi sanırım. Hoppa. Bir dakika, inerken vaça çekeyim mi? Hayır, vaça çekemedim. Şimdi çekeceğim ulan. Vaça! Evet. Videodayım, bekle.
Ne?
Bekle, videodayım. Babaannemin haberi yoktu videoda olduğumdan arkadaşlar. Ah, bir dakika. Devam ediyoruz. Ufak çaplı bir arama gerçekleşti. Şimdi taşlı vaça. Vaça! Hop. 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 Bu arada kanalın Vaça! Kanalda niye animasyon çektiğimizi sorarsanız canım istiyor. Ya ara sıra yapıyorum. Tabii annem bir tane iPad alacak. Onda daha iyi şeyler yapabilirim. Watch it! Watch out! Lan bir kalbim kaldı. Bir kalbimle de vaça yapacağım. Watch out!
Kötü son. AK 387 öldü. Ama Minecraft'ta. AK okula başlarsa da pembe tarafından iyi şeyler olmayacak. AK spoiler verdim ama. Pembe hoca olacak, İrem hoca olmayacak. Çünkü İrem hocanın da şeyini koymadım. Pek olarak koysanız olur mu? Hele ki Gaffur, sen bütün karakterlerin pekini ver, verebiliyorsan. Tabii verebiliyorsan yani. Ver diye bir emir veren yok sana. Verebilirsen ver. Bu arada ben sana AI demedim. Kanka. Ben sana niye AI diyeyim? Sen AI değilsin. Öbür Gaffur'dan bahsediyorum ben. Na. Boing. Boing, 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 boing. Boing, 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 boing. Watch out! Boing, boing. Watch out. Watch, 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 watch. Pembe. Şimdi ise pembe mod zamanı. Ha, demek öyle ha? İnkar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur. Gel buraya diye bir sahne vardı ya. Ben bayağı seviyorum o sahneyi. Bir şey diyeceğim. Pembenin son bir canı kalmıştı he. Son bir canı kalmıştı pembenin. Neredeyse bitiriyordum. Pembuka geçiyordum ya. İrem Hoca ile matematik dersi oynamak isterdim sizle. Pembe mod. Ama benim tabletim bazı oyunları açmıyor. Ya bazen açıyor, bazen açmıyor. Lan bu nasıl bir yıldırım amın? Boing, boing, boing. Ya Bobizen'de sorun oluyor. Bobizen'de. Mobizen değil, Bobizen. Evet. Bazı kişiler Bobizen diyor. Daha 187 gibi canlı yayınlar atmamı istiyorsanız hemen Defa gibi değil de hani Defa canlı yayın açıyor ya. Ben de canlı yayın açmam için bazı şeyler olması lazım. Mesela Android sürümü. Bunun Android sürümünün 15 olması bayağı iyi bir avantaj benim için.
Ananı. Ananı. What? What? Ananı. En hızlı ölme. En hızlı ölme speedrun'ını yapacağım. Tamam. Speedrun. Bir dakika, başlamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Ne yapacağımı anladınız değil mi? Başla. Hop. En hızlı ölme speedrun. Olmadı. What? İrem Hoca ile İrem Hoca ile matematik dersi nasıl indirilir gelecek. Hepinizle beraber olacak. Karakterimi hala tasarlamadım. Görüşürüz.